Buyurun.
Bu gürültü ne?
Vallahi bilmem ki. Buyurun Mahmut Hoca. Buyurun efendim, buyurun.
Bu kılık ne böyle Ekrem Bey?
İzci olduk efendim.
Ya ne zamandan beri?
Ani olduk efendim.
Eskiden de izci miydiniz?
Öyleymişim Mahmut Bey.
Peki şimdi ne yapıyorsunuz?
Yavru kurtlarımı çalıştırıyorum.
Yavru kurtlarınızı biraz uzakta çalıştırsaydınız. Sınıflarda ders var, gürültü oluyor.
Baş üstüne Mahmut Bey. Dikkat! Yavru kurtlarım, uzaklaşıyoruz. Bir, iki, bir, iki, hoppa! Bir, iki, bir, iki, hop! Bir, iki, bir, iki, bir, iki, hop! Bir, bir, iki, bir, iki, sol!
Hocam,
Söyle yavru kurt.
burada da çok gürültü oluyor.
Evet oluyor, ne yapabiliriz?
Okulun dışına çıkalım, hem kahraman izcilerinizi herkes seyretsin.
Doğru yavru kurt. İstikamet kapı, sol, al! Aç kapıyı Veysel Efendi.
Oo maşallah, süslü püslü nereye böyle?
Yavru kurtlarımla yürüyüşe çıkıyoruz.
Yavru kurt mu? Bu kurtların yavruluğu kalmamış. Kartlaşmış hepsi. Hadi selametle.
Sol, sağ, sol, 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 sağ, sol, sol. Dikkat! Sağa dön! Sola dön! Neredeler?
Kimi arıyorsunuz Ekrem Bey?